Minişler her yeri geziyor. İyi seyirler. Üf, yeter artık şu bebek bizim peşimizi bıraksın. Ne bebeği, saçmalama. Bir bebek arkamızda değil mi acaba? Şimdi durmuş ne güzel ya. Bağırma bağırma. Evde değiliz, apartmandayız. Apartman mı bu burası? Sokaktayız. Sokaktayız ama bütün her yeri gezeceğiz biliyorsun. Hadi Dombik, hadi gel Yunus. Bana Dombik demeyin, tamam mı? Ben Dombik değilim. Dombiksin işte, Dombiksin. Hadi ona bunu boş verin de hadi gelin her yeri gezecek. İlk öncelikle çilek pazarına gidelim. Çilek pazarında her bir sürü çilek var. Hadi gidelim o çileklere bakalım. Hiç çilek yiyecek halim yok ya. Zaten yüz tane çilek var. Maşallah. Hadi gidelim. Burası uzak değil mi? Yok. Allah Allah. Hadi gelin. Çilekleri burası. Bak böyle çok güzel çilekler satıyor. Hem de ucuz. Allah Allah. Ucuz muymuş bir bakalım. Bence de sen git çilek yemeyeceksin. Aynen doğru diyorsunuz. Gideyim Ankara'ya da bir şeylere bakın. Oho, sen Ankara'ya gidene kadar biz bütün çilekleri bitiririz değil mi? Değil mi çilek? Evet kankiş. Hadi yiyelim. Ee, Allah Allah. Allah Allah. Kim dedi o sesi? Başka birisi de hadi gel. Hiç kimse de gezmiyorsun. Gene bu bebeğin sesi. Bu bebek hiç bizim bırakmayacak peşimize. Allah Allah. Hep Allah Allah demek zorunda mısın? Sus. Sus. Yunus'u kaçırıyor. Koş koş koş. Koş koş koş. Yunus iyi misin? İyiyim iyiyim. Az kalsın sizin yüzünüz... Ay. Hani, hani böyle konuşmayacaktın? Ya, özür dilerim. Hadi düzgün konuş. Yapabileceğim hiçbir şey yok. Keşke beni korusaydınız. Başka bir şey. Gitmişsin dağlara gitmişsin. Hoş bir şey mi? Evet uçtum. Dağlara gittim şimdiden. Ah, ah. Ben neredeyim ya? Kendimi bulamıyorum. Ah, iki saattir kendimi buluyorum. Çilek merkezine iki saattir bulamadık. Neden ben böyle dönüyorum? Bir de bir gözüm yok. Allah Allah. Hadi gel. Hadi bir tane çilek alalım. Ne? yüz T L mi? Maşallah. Denilemez de. Ee, ben şimdi buna ne diyeyim? Hani. Hehe. Hiç güzel değil. Ne diyorsun sen? A, e, yani o çiğ çilekler hiç güzel anlamında demedim. Çok pahalı anlamında dedim ha. Hadi alalım. Umarım iki yüze düşmez. Hadi hangisini alalım? Bak bir sürü çilek var. Hadi bak bir sürü çilek var. Hangisini alalım? Bak şu domdomlardan alalım. Domdomlar araştırmalarıma göre çok güzel oluyormuş. Emin misin? Evet. Bak bence hangisini alalım? Aha şunu alalım. Evet abi ya. Bak bu güzel gözüküyor. Çok tatlı. Hadi bunu alalım. Aldık. Bir dakika, biz bunu sanki bedavaya aldık. Ben parayı verdim. Keşke vermeseydim. Tövbe estağfurullah. Hırsız mıyız biz, Allah Allah. E çünkü hırsız kolyesi takmışsın. Ne alakası var? Bu bir siyah kolye diye hırsız mı oluyorum? Evet. Hadi yiyelim. Yam yam.
Bildiğin çilek. Tadı da yok. Saçmalama. Gerçekten tat yok. <coughs> Öyle mi öksürülür? Çok yaşa. Çok öksürme herhalde şeyde. Ne yaprak gibi de o zaman. Uzanma orada. Uykun varsa git dağda uyat. Dağda mı yatayım? Ben bir köpeğim. Köy köpeğim ne köpeğim bilmiyorum. Hı. Şimdi bir şey kalmış. Hı, tamam. Hadi bir tane daha alalım. Ne? iki yüz olmuş. Şaka mı bu ya? Şansa bak. Çilek seçtikten birkaç saat sonra. Kaç saattir çilek alıyoruz, sonunda bulabildik. Aynen bak bu çok güzel gözüküyor, pembiş pembiş. Aslında pembiş değil ama böyle gözüküyor. Düzgün dur. Ben yapabilirim. Hadi ye. Çilek merkezinde gibiyim. Zaten çilek merkezindeyiz, saçmalama. Tadı çok güzel, bir tane daha ver. Hayır ben de bakacağım. Hmm. Bayılacağım, çok güzel. Şaka. Bunu herkese dağıtmalıyız. Yunus gel şu çileğin tadına bak, çok güzel. Geliyorum. Biraz bekleyin. Da gelemiyorum. Evet. Şimdi geleceğim. Hadi gel de bakalım da görelim. Geliyor. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Hadi. Devam. Bak Yunus şu çileğin tadına bak var ya, hep yemek isteyeceksin. Aynen. Çileğimiz burada. Ye. Al. Hiç bu kadar güzel bir çilek yememiştim. Yunus. İyiyim. Çok iyi. Hadi bir tane daha alalım bunun aynısından. Tamam. Ne oldu? Geldi kendi gözlerine bak. Bunlar ne ya? üç yüz T L olmuş. Hadi alalım neyse. Hangisini alsak? Daha bir sürü çilek var. Binden fazla denilemez aslında ama belki demişim. Biz neden bunu almıyoruz? Hadi gelin buna bakalım. E şurası değişik. Burası kötü gözüküyor ama bir şey olmaz. Gözlük. Burası kötü gözüküyor. Neyse. Bu ne be? Neden böyle bulanık gözüküyoruz? Sana öyle geliyor. Bence bulanık gözükmüyoruz. Durun be, ben bir hastaneye gideyim. Uy. Hastaneden geldim. Şimdi güzel görüyorum. Hadi bir bakalım. Ben bakayım. Hı. Hı hı.
Bunun tadı da güzel ama bence diğerinin tadı daha güzeldi. Bakayım. Hmm. Bence o kadar da güzel değil. Bu üç yüz T L değmez, iki yüz T L değmez. yüz T L değer bu. Hmm. Hadi bakayım. Hmm. Bence tadı güzeldi. Bence o kadar da yani beğenecek bir şey değildi. O kadar da beğenemedim. Hadi gelin başka bir şeylere bakalım. Neden böyle çilek yiyoruz? Hı? Çilekler dokuz bin olmuş.